Tekrar merhaba. Bu eğitim videosunda mobil robotumuza, AGV'mize bağlandık. Bu sefer web arayüzünden manuel kontrol etmeyip robotu programlamaya çalışacağız. Şimdi bu robotun kendisine özel programlama software'leri olduğu gibi araştırma amaçlı, çünkü bu robotun iki ana amacı var. Araştırma ve eğitim. Araştırma amaçlı kullananlar için çeşitli programlama dillerinden ayrı, LabVIEW'den ayrı, MATLAB'dan ayrı bağlanıp bir şeyler yapabiliyorsunuz. ROS, Robot Operation System dediğimiz program, robot işletim sistemi geliştirmek için kullanılan platformla da robot üzerinde çalışabiliyorsunuz. Biz şu an Festo'nun ürünü, Festo'nun kendi geliştirdiği ve bir sürü kütüphanelerinin de elimizde kullanacağımız tool'un olduğu Robotino View'u kullanacağız. Hemen Robotino View'u açıyorum. Robotino View 4 var bende. Festo'nun info portaldan ücretsiz demo versiyonunu da indirebiliyorsunuz. Şimdi bu Robotino View ile böyle bir ekran geliyor karşımıza. Kısaca arayüzü şöyle anlatayım. Ortadaki beyaz kısımda programları oluşturuyoruz. Yukarıda herhangi bir programı çalışıp durduruyoruz. Orada hemen bir IP var görünüyor. Robota nasıl ben web tabanından bağlanıp kontrol ettiysem buradan da robotun IP'sini yazıp bağlanıyorum. Programı çalıştırdığımda fiziksel olarak robotun çalışması için. Sağ tarafta da kütüphanemiz var. Önemli olan olay zaten burada. Burada iki ana başlık altında kütüphane var. Burayı hızlıca anlatıp sonra robota bir program yükleyip bir çalışma gerçekleştireceğiz. Tabii buradaki olay şu: floating base, yani yüzer tabanlı, akış tabanlı, görsel tabanlı, object oriented bir programlama software'i bu. Çok detaylı programlama bilmeyenler için robotla ilgili fiziksel, mekanik ve elektriksel temelleri öğrendikten sonra buradan kutuları, blokları ekleyip birleştirerek program oluşturabiliyoruz. Ama kod yazmak isteyenler için bu Robotino Lua ile programlanıyor. Lua, Brezilya'da 22 seneye kadar önce geliştirilen Roblox Pro oyununun yazıldığı bir programlama dili. Aslında C tabanlı bir dil. İçerisinde Lua script editörü var. Herhangi bir yerde de bunu ekleyip kodda girebiliyoruz. Ama şu an için çok kodlama kısmına girmemize gerek yok. Hemen ben şöyle göstereyim sağ tarafı. Şimdi sağ tarafta üstte fonksiyon blok library var. Fonksiyon blok kütüphanesi. Burada herhangi bir programlamayla ilgili software'in içinde olan lojik fonksiyonlar, görüldüğü gibi lojik operatörler, counter'lar, multiplexer'lar, Matematiksel burada çeşitli kütüphaneler, aritmetik operatörler, karşılaştırıcılar bakın görüldüğü gibi. Vektör analizi ile ilgili çeşitli burada kütüphanede elementler, display elementleri, osiloskop ekleyebiliyorsunuz mesela. Görüntü işleyecekseniz image processing ile ilgili çeşitli elementler, örneğin görüntü işlemede ROI dediğimiz, region of interest dediğimiz belli bölgedeki pikseli alan bazlı çıkartan bir algoritma var. Mesela bunu buradan doğrudan kütüphaneden kullanabiliyoruz. Color space conversion, renk uzaylarını çeviren bir şeyler var. Filtreleme var. Marker detection var. Bir marker'ı robota tanıtıp onu algılamasını sağlayabiliyoruz. Buradaki bununla ilgili kütüphaneler burada. Generator dediğimiz kısımda zamanlayıcı ya da constant bir sabit üretebiliyoruz. Filtreler var burada bakın. Navigation, robotu navigasyonu ile ilgili patika oluşturma, poz oluşturma gibi çeşitli burada ya da obstacle avoidance, karşısına çıkan bir engelden kaçmasını sağlamak kısmını istiyorsanız bu tarz burada elementler var. Input device'ın içerisinde kontrol paneli slider ekleyebiliyorsunuz. Data exchange kısmında image yazma, okuma, değer yazma, okuma gibi kısımlar var. Custom kısmında da işte bahsettiğim Lua script ekleyip kod yazabiliyoruz. Ve değişken atayabiliyoruz burada. Altta ise Robotino yazıyor bakın. Bu Robotino kısmındaki kütüphane ise robotun tamamen kendisiyle alakalı, donanımıyla alakalı kütüphane. Örneğin robotu hareket ettirmek istiyorsunuz. Bu robotta şöyle bir şey var. Hemen geçeyim şurada. Bakın robotumuz bu bizim. Robotun üzerinde 3 tane motor var. Bu motorların biri şurada, biri burada, biri de arkada. Yani 120 derece açıyla yerleştirilmiş. Böyle görebiliriz şu şekilde. 120 derece açıyla yerleştirilmiş 3 tane motor, aktarma organı ve bunların ucunda omnidirectional hareket eden tekerlek var. Bu nasıl omnidirectional hareket eden tekerlek? Şu temeli bu. Mekanyum tekerlek diyoruz biz buna. Mekanyum tekerleklerin ortasındaki milden devir verdiğiniz zaman bu etrafındaki roller, rulmanlı kısımlar da döner. 2, 3, 4 tekerlekli sistemlerde farklı devirler vererek tork farkından robotun çapraz hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Bunda da böyle bir yapı var. Dolayısıyla 3 ayrı tekerlek ve sürücü olduğu için bunlara biz saat yönü, saat yönünün tersinde farklı devirler vererek robotun yön tayinini gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla programınızın içerisinde burada navigation şurada drive sistemin içerisinde bu motorlar var bakın. Motor 1, motor 2, motor 3. Öndeki ilk iki öndeki motor birden başlıyor. Arkadaki 2, soldaki 3. 1 ve 3 numaralı motor önde. Drive sistemi Omni Drive'a atarsanız robotun işte çeşitli yönlerde otomatik hareket etmesiyle ilgili programlar yazabiliyorsunuz. Collision Detection dediğimizse çarpma önleyici. Bu çarpma önleyici kısmı ile ilgili üzerinde daha önceden tanıtmıştım. 9 tane optik sensör var, bir tane de bumper var. Bunları ekleyip böyle otomatik etrafını tanısın, çarptığı zaman geri dönsün gibi senaryolar gerçekleştirebiliyorsunuz. Image sistemde üzerindeki kameralar var bakın. Bir tane kamera var ama 4 taneye kadar kamera yerleştirebiliyoruz. I/O konektörde işte size diagnostik kısmında gösterdiğim bütün input output'ları fiziksel olarak programa ekleyebiliyoruz. Navigation kısmında jiroskop, odometri gibi şeyler kullanabiliyoruz. I/O extension, şu an bir extension var zaten. Üstünde gripper var. Extra gripper'ı, power output'u, bunları burada kullanabiliyoruz. Dahili sensörleri battery management gibi kullanabiliyoruz. Manipülatör varsa üstünde manipülatöre bir şeyler yazma okuma yapabiliyoruz. Laser rangefinder varsa, bunda yok şu anda. Laser rangefinder varsa etrafı tanımlattırıp taratıp bir yeri öğretebiliyoruz. Evlerdeki o akıllı süpürgelerdeki gibi. Factory kısmında da işte bir fabrika modunda kullanacaksınız bir MPS istasyonu ya da CP Factory'ye dock yapacaksa, undock yapacaksa, yani yanaşacaksa, uzaklaşacaksa, gripper'ı orada kapatacaksa, bir şey alacaksa, bırakacaksa Factory kısmında bunlar. Burada batarya yönetimiyle ilgili kısımlar. Böyle bir menümüz var. Library'miz var. Şuradan da robota bağlanıp bunları alıp böyle sürükleyip atıp atıp program oluşturuyoruz. Bunları birleştirip birleştirip program oluşturuyoruz. Böyle. Mantık böyle. İstersek de ne yapıyoruz? İstersek de Lua script editörüyle kod yazabiliyoruz. Şimdi bu eğitimde software'ın arayüzünü tanıtmış olayım. Bir sonraki eğitimde basit program yazmaya geçelim.